Merhaba dostlar, Konsol Oyun Taner ben. PlayStation 5 19 Kasım yani bugün piyasaya çıktı. Teknosa, D&R, Vatan Bilgisayar gibi yerlerde stoklarda muhtemelen bitti. Şu saatlere kadar kalacağını düşünmüyorum. Son olarak Turkcell sanırım gece 12'den sonra emin değilim satışa başlayacak. Eğer alamadıysanız Turkcell.com.tr'ye bakın, orada değerlendirebileceğiniz bir fiyat çıkabilir. Yine aynı şekilde taksitle alabilirsiniz, fatura yansıtabilirsiniz. Yalnız emin değilim, ya satış bitti ya da satışa başlayacak 20 Kasım gecesine itibaren. Emin değilim ama kontrol etmenizde fayda var. Bu arada 8300 liraydı Türkiye'deki satış fiyatı. Şu an kara borsada fiyatlar klasik olarak 10.000, 11.000, 12.000 gibi rakamlar görebiliyorsunuz. Sahibinden.com'da, muhtemelen Letgo'da falan da göreceksiniz. Arkadaşlar yüksek rakamlara itimat etmeyin. Bekleyin. İlla ki Sony tekrar getirecektir. İthalatçı firmalar tekrar ithal etmeye başlayacaktır. Ve fiyatları tekrar 8.000-9.000 liradan bulabilirsiniz. Ama eğer siz 10.000, 11.000 gibi rakamlardan almaya devam ederseniz fiyatları hiçbir şekilde ithalatçı firmalar ve yurt dışından getirip satanlar düşürmeyeceklerdir. Çünkü bilirler ki 10, 11, 12 bin liraya zaten satıyoruz. Almayın bu fiyatlarda, bekleyin. Çünkü siz almazsanız fiyatları indirmek zorunda kalacaklar. Burada birlik beraberlik olmak durumundasınız. Evet, Spider-Man'imiz geldi. Miles Morales. İlk PlayStation 5 oyunumuz. Gayet keyifli. PlayStation 5'imiz olmadığı için deneyemiyoruz. Ama bizim de acelemiz yok. Biz bekleriz. Bugün bayağı arkadaş, onlarca arkadaş arayıp sordu. Ama maalesef biz PlayStation 5'i biraz daha gecikmeli getireceğiz. Şuradan. Evet, bu da CD'miz. Hard diskiniz yaklaşık olarak 50 GB yer kaplıyor. Bir diğer oyunumuz da Demon's Souls. Evet. Demon's Souls'un en güzel tarafı Türkçe altyazılı olduğunu belirtilmiş. Bu da CD'miz. Evet, Demon's Souls Türkçe altyazılı. Evet dostlar, PlayStation 5 alamadıysanız veya yetişemediyseniz ki duyduğum kadarıyla saatler içinde büyük mağazalarda bitmiş. Size tavsiyem bekleyin, sabırlı olun. İlla ki Sony tekrar getirecektir. Burada Sony'nin en büyük Avantajı aslında fiyatı piyasaya denge getiriyor. Eğer Sony piyasada 8.000 liradan satacak olursa diğer firmalar 10, 12, 11 bin lira gibi rakamları çıkamayıp aynı şekilde hemen onlar da 8.000'e düşüyor. Ama Sony'de stok bittiği zaman diğer firmalar biliyorlar ki 8.000'e satan yok. Biz istediğimiz fiyatı veririz mantığı işliyor ve fiyatlar 11, 12'leri çok rahat görmeye başlıyor. Sahibinden.com'a baktığınızda siz de aynı fiyatı göreceksiniz. Tekrar söylüyorum, acele etmeyin, sabırlı olun. Bu fiyatları saldırmaya başladığınız an fiyatları aynı şekilde yükseldiğini görmeye devam edeceksiniz. Bu fiyatlarda almayın arkadaşlar. Biraz sabırlı olup bekleyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Saygılar. Güzel.